Koç sayesinde iki günde bronzdan plat çıktım. O zaman biraz beni izle, benim sayemde de bir plattan bronz serisi yapalım seninle.
iki bin on beş D P V A maçında kural ihlali mevzusu vardı, maç tatil oldu, ardından hükmen kaybettiniz. V A olarak o maç tam olarak ne oldu?
iki bin on beş D P V A. Hmm, dur hatırlayacağım galiba. Runumu da yapayım, hatırlıyorum. Galiba şey olmuştu. Biz tam fight'a girecektik. Tam elim flash'ta falan, benim flash basacağım. Kog'Maw'un flash'ına yirmi saniye var demiştik. Mid'e tam toplandık, sonra pause geldi. Sonra hakemler dedi ki pause geldiği için ama Kog'Maw içimize girdi, pardon. Kog'Maw, karşıdaki Kog'Maw A D carry içimize girdi. Lag olmuş adamda. Ama tam da biz initiate yapacağız. Dediler ki Kog'Maw'un çıkmasına izin verin. Bir on saniye falan izin vermeniz lazım. Sonra bizi adamların flash'ı geliyor falan. Bizim Nick falan çıldırdı böyle Nicholas Perez. Bizden umurumda değil, ne yapalım. Yani troll bence ama yapacak bir şey yok falan dedim. Daha sonra bizimkiler trolledi bir tık. Pause oldu, neyse saldırmadık. Sonra saldırın falan dedi bizimkiler. Öldük mü öldük. Ama sonra şey oldu. Bizim adamın, mid laner'ın bilgisayarı bozuldu abi. Oyunu on beş F P S. Tamam mı? Ve oyun pauselanmıyor. Pauselayamıyorsun oyunu. on beş F P S. Ne olduğunu anlayamadık. Ben ne olduğunu anlamadım zaten hiçbir şekilde. Sonra hükmen yenik falan yaptılar bize ama on beş F P S'i kaldı bak. on beş. on beş F P S'de oyunu bitirmek zorunda kaldı. Pause yok. Bir de tilt bizim adam çok delirdi orada. Nick yedi yüz altmış. Pause niye yok da F P S'i? Çünkü çok uzun süre pause aldı. Bir daha pauselanmıyordu oyun. Niye bilmiyorum.
O kadar tank mı oluyor çöp
Abi ben Pantheon'dan nefret ediyorum ya.
Niye? Niye rezil görüntülüyorum ya? Şey olmuyor ki. Benim maçı yok.
Pantheon nerede? Benim mi bekliyor Cheese?
Ben daha change yapmam lazım. Tabii ya. Amacı ne olsun bak.
Baksana abi, o spear'i bir soksa öleceğim yani.
Eğer yani bir varsa
Şu minyona vuramadığım için Grasp hem proklamadı hem minyon kaçırdı.
yani nokta altı nokta kaçta koyuyor. Tamam ama bunu böyle beceririm
Abi o millet tamam mı?
Evet, şu an adam kullanıcı çalışıyor.
Evet.
Şu an o kısımda bir farklı
Kanka çok uzağa sokuyor mızrağını, baksana.
Evet, evet.
Adam üç sıfır oldu. Puh size be.
Ama yani adamların totem'i nasıl böyle yapacak yani böyle fight'ı kurtarmak kolay değil.
Şuş. Oğlum dakika ikide üç sıfır yedi kere nasıl yaptınız siz?
Nerede?
Hiç girmem lazım. Belki ama bu savaştan lazım. Yani onun içinde kim engage edecek ya. Yanı falan mı? Bilmiyorum.
Adamı fena dövüyoruz chat. Adam Pantheon aldığı güne lanet ediyor şu anda. Güzel. Tek tek bitireceğim. Bütün Pantheon oyuncularını bitireceğim.
Pantolon biliyor musun? Ben pantolon var benim çok hoşuma. Pantolon bugün T R'de biraz korktum. Aynen.
Keşke jungler'ım gelse de adamı öldürsek. Onun yerine adam Blue'dan vurduktan sonra
En saçma yetenekler Türk oyun hayatının önemli korku ya. Çok yeni oynadım. Şartlarını yapıyorum. Ne yapıyor ben adama yardım tutuyor. Niye?
flash atmama gerek yoktu belki de. Jungler falan burada dediler. Onun için kaçmaya çalışıyorum.
Bunun altı bir
Güzel, her türlü önemli değil bence.
yedi.
Adam çok kaybetti ya, güzel. Flash'a gerek yoktu galiba. Şey de almıştım.
Kille vurduğu için böyle.
Basitten Movement Speed de aldıydım ya. Hiç riske etmek istemedim ama adamla vurur belki bir arada diye.
Level daha iki gold daha
İyi, gayet iyi, çok X P paylaştılar. Şu adamı durdurmanın bir yolunu bulsak yeter.
sekiz var ya benim şu an
Bizim adam da kasması lazım.
C S'im var.
T P'mi harcamadım ben. Flash'ım yok. Adamın flash'ı var. Ölürsem sıkıntı olur.
Bayağı oldu bütün yemek.
Patatese çıkmamak için flash attı. Kanka orada ölsem niye patatese çıkıyorum ki? Normal kill trade'lemiş oluyorum.
Biraz elini öldürdüm ama E S full stick yaptım öldü adam anladım. beş zaten
Yani mantıksız bence dediğin şey. Ben daha güzel yollarla çıkarım, sen merak etme. Biz yolunu buluyoruz.
Ya.
Çıkmanın yolunu biz buluruz.
Ya. Yaptık adam yedi C S C S oldu sonra. Harbi mi? Elim değil ama neyse ama bu tarafım var.
Kanka bu hasar ne mesela şimdi? Ne oldu bana? Kanonu almak için öleceğim mi diyorum.
Robot check-up'a baktın mı? Aa. Baksana gank var mı? Orada bir çıkıyor mu?
Öl lan. Bir tane daha vur kule. Oo iyi bari. Tam W'yu bastım stun'ın, adamın öbür stun geldi ya. Adam bir tık hayvan gibi vuruyor sanki Pantheon'a. Ne diyorsunuz? Bir tane daha. Öl lan. <laughs> Haha. Eziksini.
Benim ben de anlamadım. Tanıyor musun kanka? Şuradan Gerçekten ya.
Adam bütün wave'i kaybetsin. Bir de plate alayım.
Aurora falan var ya, X'ler falan var.
O wave'i çok uzun sürede pushlayacaktım. Hiç bekleyemem. Adam bayağı kaybediyor baksanıza. Ben çok worth buluyorum bu ultiyi. Ama şu an fight yapmamam lazım mesela çok fazla.
Düşünsene Smite'ın önceden.
Daha adam beş, ben yediyim mesela. Fab ulti bu. Fab ulti abi.
Diyor ya.
Ben böyle ultiler atıyorum.
Adam bekliyor arkada. Onun arkasına alıyor.
Cannon'a da geçen el attık. Abi ağır kanla. <laughs> Caner abi hoş geldin. Ağır kan aldım.
Hiçbir şey yapamıyor.
Şimdi söyleyemiyorlar. Susturdum onları.
Oğlum bu arada adamın yaptığı bu arada mantıken baktığın zaman inanılmaz mantıklı bir şey. Ne yapabilir ki takımda? Ama Alistar'ın mı yani şey bot lane'i mi aldı orada?
Q vurayım şöyle. Sen yat aşağı hadi bir.
Bak bu adam var ya, şu an direkt bu wave böyleyken Leona'nın zaten çoktan şuraya şuralara falan gitmesi lazım.
Pushluyorum galiba. Pushluyorum.
Oynamam. Oynamasın.
Çabuk push.
Önlem
Daha hızlı. Bütün C S'leri kaçırma challenge.
Var oğlum zaten yeni oyuncular sen.
Ama hiç önemli değil. Adam karını kaçırıyor.
Niye
Bir de plate alıyorum. Ne kadar hızlı tutarsam o kadar iyi.
Bu arada kazandılar abi.
Ben şu wardları bir deep mi atsam acaba?
Camille gelmesine rağmen kazandılar bu arada. Çok korktu ya.
Çok da deep gidemem galiba.
Telefon var bak. Evet.
Ben bir şeyleri satacağım galiba.
Metinlerden o Story
Ben sattım bunu.
Abi çok ciddi kısa bir şey soracağım.
Getir arabayı da o keşke Kalista'ya.
West Plat bir ila iki arası mid oynuyorum oyun ortasında genelde.
Kalista'ya şey.
Drake vesaire bir T P geliyor o Aatrox solodan bir iniyor
Zaten hani şey var ya, yeni Kalista var ya, yıldız gibi yapıyor.
<laughs>
adam Azrail gibi bir koyuyor mezardasın üç. Oyundan bir iyi mutlaka böyle onu banlasan o açıkta kalıyor Napkem A B.
Kanka o Aatrox'luk sıkıntı değil. Top lane'in intlemiştir.
Beş
Aatrox'u öyle de intlemezsin çünkü genelde çok.
O tarz şeylerde şey yok ya ama.
Hani senin top lane'de sıkıntı var.
Flash'ını aldım zaten.
Top laner'da. O da normal.
Veya P
Benim bot lane'den de yirmiye sıfır bir A D carry çıkıyor. Oynanmıyor oyun. Yani League of Legends bu kanka. Normal. Ama mid laner'sın dedin. Mid lane'ken topa koş koş öldür adamı mesela. Yaparsın bence öyle şeyler.
Bu arada G P'yi ilk ikiden alıyorlar. Şeyi gördün mü? Bana şey yapıyor.
Kaçın! Adam Herald aldı ya. Ben bu kadar güçlüyken nasıl Herald veriyorsun sen ya? Yok jungle mangle. Çık oradan. Ya bu adam öldürürüz de.
Bir tane Q vursam sana yeter. Sen onu al bir. Bunun tipisi var bu adamın bu arada. Buradan. Aa gitmiyor. Lan. Vay ite bak sen. Neyse bizim adam öldürsün. Lan basic attack cancel'dım sonra ölmedi adam. Bu kuleyi alırım ben de. Alıyorum. Alıyorum ben bu kuleyi. Sonrasında öleceğim kesin. Ben greedy'lik yapmayacağım bir daha ya. Ben bu wave'i de pushlarım ki durdum o kadar. Hadi oğlum. Hadi greedy'lik kazansın bu sefer de. Kazandı kazandı. Ölmeyiz ölmeyiz buradan daha. Greedy'lik kazandı bugün de işte bu. Of iteme bak sen ne diyorsun? <gasps> Of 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 of. Hayvan gibi bir şey olduk biz bu arada şu an. <gasps> Ben bir de Sterak çekerim var ya şimdi. Tadından yenmez. Geliyorum kanka da ne yapacağız bunları acaba? Kanka ağlamayın işte ya. Kim bu Nautilus? Ama bu Kong ne yapıyor lan? Eyvah. Ben kaçan Ziyaga. Hiç şey shutdown vermek istemiyorum adama boşuna. Kaçmak daha mantıklı. Yoksa bir hoş geldin. Çok güçlendik artık. Buradan sonrası rakibe sıkıntı. Uf uf oğlum şu bir tamamlansa var ya adamlara tek atacağız lan. Oğlum rakip takımdakiler ölüp duruyor bizim, ben anlamadım. O ping ne la?
Kanka ne oldu? İntliyor muyuz? Ananı satayım, bizi de öldüreceksiniz. Oğlum niye ulti bastın sen lan? What? Ne oluyor abi, anlamadım ben. Benle oynasalar kazanacaktık orayı zaten. Ne olduğunu anlayamadım ama ben tam. Direkt direkt istiyorum. Bu ne bu ne? Vur vur vur. E F K. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ne yapıyor bu? Böyle değmeyecek ya. Max range o kadar çıktı. E'ler yok, sıkıntı. Aha aha. Aha, Q'su nereye çarptı bizim adamın? Bizim adamın Q'su nereye çarptı la? Anlamadım. Fena geliyorlar, fena. Bizim takım nerede? Oğlum bizim Ezreal yine neden öldü? Of, arkayı fena patlattım. Al hepsini al. Sırayla alın. Bak bak bak, burada işine bak. Aha, flash'ını aldık, çok iyi. Aferin oğlum. Aha on üç yüz. Şimdi hepsi gelebilir. Hasar bir tık az çıkıyor. Bu ne zaman tamamlanacak artık? Tamamlan be. iki yüz gold lazım. Oho. Yapma hocam. Bu kim? Hocam bir şey yap. Teşekkürler. Tamam çık çık. Alamaz o seni ama. Kaç kaç, çok büyük shutdown'um var. Kaç kaç kaç. Çok iyi. Oğlum şey çok vuruyor lan. Bu Wukong. Bu itemlerle harbi fena vuruyor. Çok tankileşmiş olmam lazım şimdi. Bunu alabilir miyim? Teşekkürler. Uf, iki bin beş yüz canım var. Sterak kalkanım var daha. Kanka ölüp durmayın da ben de oynayayım ha. Bu ne abicim ya? Burayı kim koydurttu buraya?
Ezreal iyi vuruyor gibi ya. Ben Ezreal'la oynayacağım. Lan korkutmasanız adamı. O helal oğlum. Aa. Sinirlendi. Saldır oğlum. Al bu wardları. Ben mid'e bakacağım ya. Pantheon'lar öyle. Ne oluyor? Tak. Bu üçlü combo günü oldu ya. Aha bitmiş Muramana. Şimdi gelsinler. Şuradan bir tane para alalım. Onun baronu bile alırız ha. Adamlar peşik atamıyor sağa sola. Kayısı'yı bir öldürsek. Vay. Adam iyi çıktı Rıza baba. Ne yapacağız? Hmm. Tırıtıtıt. O ne? Kanka benim takım da gelirse adamları öldürebiliriz diye düşünüyorum. Benim takım var mı? Yokmuş. Uğraşmayın middeki eziklerle ya. Kanka sen kimi kandırıyorsun? Hmm. Baron sıkıntı oldu. Midde iki kill almıştıktan sonra ne yaptı bizimkiler bilmiyorum. Çıksalar daha iyi. Hmm. Bana girebilirler, ölürüm. İlk bot. Bot daha iyi. Mid in'i çok beğenmiyorum ben. Adamlar mesela Kai'Sa'yla Free Farm gibi bir şey geliyor Kai'Sa'ya. Şu an mesela Baron oynayacaksak okey eyvallah. İkini bir de açmak daha güzel zaten.
Uf. Oo, fena yılıyor. Fena yılıyor. Fena yılıyor. Ha, öldü o da. Flash'ı da yok. O nasıl flash ya? Benden item aldı ama öldü. Ya ben bunu aslında çok beğenmedim. Bununla ne alınıyor başka? B F'le. Bence C güzel o zaman. Bitti zaten. Bu Kong güzel girdi. Bitti oyun. Aynen. E, bu build'imi tam emin olamıyorum. Onu, ona bakıyorum. Hmm. İyi bari, güzel oyun oldu son oyun. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.